Alo.
Arı kovanına çomak soktun sen. Farkındasın değil mi?
Ulan. Ulan sen.
Benim evime kadar girdin.
Ulan senin götünden kan alacağım ben yavşak.
Asıl sen bundan sonra olacakları bekle. Madem elini ateşe soktun, yanmasına da katlanacaksın.
Ulan sen ne şerefsiz, ne Allahsız, ne vicdansız, ne haysiyetsiz adamsın lan.
Senin öfken benim ateşime rüzgar olacak aslanım.
Ha siktir lan oradan orospu çocuğu. Sen bir bok kapamayacaksın bana. Sen kork yavşak. Ulan senin ben karının yaşadığını biliyorum be. Ulan çevirdiğin bütün dolapları ben senin biliyorum. Asıl ben sana hapse olacağım lan.
Görüşeceğiz.
Ha siktir lan oradan. Ha siktir lan yavşak. Senin ben ananı avradını sikerim lan. Orospu çocuğu. Senin ananı avradını siktim. Oğlum ne oluyor? Senin ananı avradını siktim lan bu sefer.
Kuzey ne oluyor? Kim o? Ver bakayım şunu bana.
Senin ananı avradını siktim. Yavaş olun.
Tamam abi.
Ulan seni geberteceğim lan.
Kuzey. Kim o?
Oğlum ne oluyor?
Kim o?
Söylesene.
Bu sefer geberteceğim lan.
Kim?
Seni bu sefer geberteceğim.
Kardeşim ne oluyor? Söylesene.
Kuzey. Kim? Söylesene.
Amına kodumun çocuğu. Orospu çocuğu Ferhat. O amına kodumun oğlu içeriden çıkmış.
Ne?
Deliğinden çıkmış göt olanı. Senin amına koymazsan bana Kuzey demesinler. Aç telefonu aç.
Kuzey dur.
Aç şu telefonu orospu çocuğu, aç telefonu.
Alo.
Lan Ferhat.
Çok beklettin beni.
Neredesin lan? Neredesin oğlum? Söyle geleyim ciğerini alayım senin. Neredesin?
Gel al. Bekliyorum seni.
Neredesin lan? Söyle yerini. Neredesin? Tamam bekle geliyorum amına kodumun oğlu. Geliyorum. Birazdan yanındayım lan senin. Lan bana bak, eğer bir oyun oynarsan.
Oyun yok. Bekliyorum. Artık hesapları kapatma zamanı.
Bekle lan, ecelin geliyor bekle. Bekle, celladın geliyor bekle. Duydun mu?
Küfredemeyecek.
Senin amına koyacağım lan. Seni sikeceğim ben Ferhat. Senin derdin benimle amına kodumun oğlu. Lan uğraşma etrafımda.
Yol parası vereyim.
Al o parayı dürbük, ananın amına sok orospu çocuğu. Tamam hadi eyvallah. Ya ananı avradını sikeyim, buradayım ben, görmüyor musun?
Hücreye geri mi dönmek istiyorsun? Yürü geri.
Herif bana ait olan bir şeyi aldı. Orospu çocuğu görmüyor musun? Damarıma basıyor benim.
Ya sakin ol.
Senin o bıyığını sikeceğim ben ama sen rahat ol.
Bakacağız, bakacağız.
Senin dişlerini söküp eline vereceğim lan gavat. Çık lan karşıma.
Çık lan! Kimin kimi kıracağına karar verir. Önce koğuştakilerle dövüşeceksin. Hepsini yenersen sıra bana gelir.
Sırtımdan para kazanamayacaksın lan. Duydun mu beni?
Öyle mi?
Öyle. Lan ananı avradını sikeceğim.
Hey, rahat dur, gireceksin hücreye.
Dövüşüyorum lan. Dövüşüyorum. Çıkın lan karşıma. Çıkın amınıza koyacağım sizi. Çıkın. Çıkın karşıma!
Baba ne işin var senin bu yavşağın yanında?
Kuzey ağzını topla, ne diyorsun sen?
Nereden senin kardeşin oluyor bu ibne?
Kuzey! Doğru dürüst konuş Kuzey! Dur yapma! Bırak! Kuzey! Yapma!
Kaçma bir hesabını ödeyeceksin sen.
Yapma! Yapma! Bekle lan! Yapma!
Öldüreceğim bunu.
Kuzey!
Bırak lan!
Kuzey! Kuzey yap! Yaklaşma! Kuzey!
Vururum gırtlağına!
Kuzey!
Yaklaşma!
Kuzey!
Baba!
Kuzey! Hayatını kurtardı o senin.
Bu benim hayatımı mahveden herif.
Kuzey! Yapma!
Seni öldüreceğim!
Kuzey fırtınası.
Ulan siktirtme ananı da nereye gideceksek gidelim. Söyle bir an önce.
Bak ya, bu pezevengin yaptığına bakar mısın? Beni bilerek boşatmadı ki, özellikle benim hala nikahlı karım ya.
Ulan orospu çocuğu.
Tamam oğlum, tamam sakin ol.
Ulan Allahsız. Ulan bir de kadınlarını koruyamıyorsun diyor. Amanı astarını siktimin oğlu.
Lan sen beni onunla mı tehdit ediyorsun yavşak?
Lan. Erkek gibi çık karşıma lan. Erkek gibi çık karşıma oğlum. Orospu çocuğu erkek gibi çık karşıma. Allah kahretsin, ben biliyordum. Böyle bir orospuluk yapacağını biliyordum. Bu karının böyle bir şey yapacağını ben biliyordum.
Yavaş.
Ben gireyim.
Önce seninle işim bitecek. Ondan sonra da hayatımdan siktirip gideceğim. Duydun mu lan beni? Ha? Duydun mu beni? Oğlum hasta mısınız lan siz? Zorlan kaşınıyorsunuz amına koyayım ha. Gel. Oğlum çocuğu.
Hadi. İstanbul'da bir tek eli kolu her tarafa uzanan o yavşak değil. Git ona bunu söyle. Duydun mu beni?
Bana...
Çok beklersiniz. Ne senin için ne o yavşak için infazını yakmayacağım. Bak bunu ben sana daha önce... Bana bak.
Eğer o duruşma günü yine bir pislik yaparsan bu sefer yakarım senin çırağını. Duydun mu beni? İşte o zaman benden kurtuluşun olmaz bir daha. O yavşak Ferhat'ın... Eğer o yavşak Ferhat'ın aklına uyup da o salak salak hareketler falan yaparsan bak bu sefer olacakları sen düşün. Anladın? Zaten vekaletini verdin yukarı. Mahkeme bizi boşayacak. Bak güzellikle veya zorla benden boşanacaksın. Anladın mı beni?
Hala ne istiyorsunuz benden? Sakin, sakin, sakin. Bir şey yok.
Lan caz yapma, sikerim belanı ha. Simay benim karım. Kodumun oğlu. Lan. Lan sen kimin dükkanında kimin başına yıkıyorsun? Kodumun oğlu. Amına kodumun zıp zıpı. Nasıl siktiğimin oğlu? Kadınlarını koruyamıyorsun diyor bana. Orospu çocuğu. Ona bir şekilde eğer ulaşabilirsem kimseye bir şey yapmadan o Ferhat Yavşan'a da ulaşabilirim. Şşş, senin ne çabuk götün kalktı. Siktir lan. Evet lan senden nefret ediyorum. Çünkü göt herif olduğun için senden nefret ediyorum.
Buyurun.
İyi akşamlar, ben Güney Tekinoğlu. Kuzey'in abisiyim.
Siktir git lan buradan.
Bana bak.
Sana yardım etmeye çalışıyorum.
Lan senin yardımına falan ihtiyacım yok. Siktirin gidin lan buradan.
Defol git lan! Siktir git lan buradan!
Senin tipini.
Oradan. Hadi oradan dürzü. Sana da para yedirdiler değil mi? Ha? Yoksa daire mi verecekler sana? Hadi be oradan. Hepinizi mahkemeye vereceğim. Hepinizi. Seni de. Sen sattın bizi sen. Çıkartamayacaksınız lan beni buradan. Çıkartamayacaksınız. Sıkıysa çıkarsınlar bakalım. Senin de o paraları yemene izin vermeyeceğim. Siktir git. Siktir git pezevenk. Ulan davanın karar günü avukat bize haber vermiyor. Olacak iş mi bu be? Yok neymiş? Elinden geleni yapmışmış. Bu evi de satın aldılar. Bu pezevengi de çektiler yanlarına. İtiraz edeceğim. Hepsini mahkemeye vereceğim.
Bu zaten temyiz davası değil miydi? Eğer tahliye kararı çıktıysa yapacak bir şey yok.
İtiraz etsin. Bir üst mahkemeye başvursun. Vardır mutlaka bunun da bir üstü.
İyi de iki kere aleyhimize çıktı baba.
O pezevenk bizimle uğraşmadı da ondan. Bu davayla uğraşmadı da ondan.
Yaptık.
Vay be, kardoma bak, helal sana be.
Eyvallah kardeş. Ya kadını kurtardık. Ondan sonra bu orospu çocuğu geldi. Simay kansızlığıyla beraber. Tabii bu... Sen ortalığa çıktın mı sürüngen? Lan bana bak. Bu sefer sen bile Ferhat'ı kurtaramayacaksın. Duydun mu beni?
Muhatap olmayın hiç. Gelin böyle.
Allah'ın cezası.
Acaba Simay mı verdi kadına senin telefonu?
Ne diyorsun lan sen? Simay'la Ferhat Yavşa beraber gel. Koridora gidelim, koridora, koridora. Koridora gidelim, koridora, koridora. Koridora gidelim, koridora, koridora. Koridora gidelim, koridora, koridora.
Hey! Can yerine gelmiş bakıyorum.
<laughs> Ya baba gelmesin mi? Gözün seveyim, hakkımdır.
Bitti mi?
Bitti, bitti. Efendim?
Hadi bana geçmiş olsun de.
Neredesin lan sen? Çıktın mı yoksa lan orospu çocuğu?
Evet. Hakim karşısına çıktım bugün. Tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldım.
Sevinme yavşak. Sevinme lan alçak herif. Sen var ya sonunda hapsi boylayacaksın lan. Yaptıklarının hesabını biri bir vereceksin oğlum.
Yarın içeri girsem de önemli değil. Bugün dışarıdayım ya. Bugün senin hakkından geleceğim ya.
Lan ne diyorsun oğlum sen? He? Lan ne diyorsun sen? Anasını avradını siktimin oğlu. Ne diyorsun sen lan?
Beni dinle.
Konuşma lan!
Beni dinle. Bugün en sevdiklerinden biri ölecek.
Ulan bana bak. Ulan şş, bana bak lan, ne yapıyorsun sen? Ne diyorsun lan?
Zor iş. Birinden birini feda edeceksin.
Allah'ın belası orospu çocuğu. Ne diyorsun lan?
Çok az vaktin var. Eğer 15 dakika sonra Beykoz Korusu'nda olmazsan en çok sevdiklerinden birini kaybedeceksin.
O siktir.
Ferhat içeride değil miydi lan? Şu an karşımda ibne.
Sen onu kurtarmak için tam zamanında yetişmiştin. Ama bak, o sana yetişemedi.
Vuruldum lan. Vuruldum amına koyayım.
Tabii lan.
Ali. Ali. Kalk. Kalk. Ali kalk. Ali. Kardeşim kalk hadi. Kalk oğlum, gelecekler lan. Gelecekler lan. Kalk lan. Ali. Ali! Kardeşim!